Ürün bazlı koşul oluşturma için bin yedi yüz otuz numaralı ekranımıza geçelim. Öncelikle hangi ürüne koşul oluşturacaksak onu seçiyoruz. Ben Paris koltuğa koşul oluşturacağım. Paris koltuğun bağlı ürünü yine Paris koltuk seçtim. Paris koltuğun bağlı özelliği de ayak olsun. Paris koltuk kumaş seçeneğinde Lady kumaş seçildiği zaman mobilya metal ayak kullanılsın. Yine kumaş varyantında okyanus kumaş seçildiği zaman da plastik ayak kullanılsın seçeneğini işaretledim. bin yedi yüz kırk nolu ekrana geçiyorum. Bu ekranda eşleşenler sekmesine geçtikten sonra az önce Paris koltuk için seçmiş olduğum koşulları burada görebiliyorum. Paris koltuğun yarı mamülü olan sünger iskelet imal edilirken kumaş olarak Lady kumaş seçilirse ahşap karkasta ayak varyantı olarak mobilya metal ayak kullanılacak. Yine yarı mamül sünger iskelet üretilirken kumaş varyantından okyanus kumaş seçilirse ahşap karkasın ayak varyantında mobilya plastik ayak geçerli olsun. Böylece ürün bazlı koşulum oluşmuş oldu. Şimdi iki bin dokuz yüz on numaralı ekrandan müşteri siparişi alayım. Paris koltuğu seçtim. Özellikleri göster butonuna bastım. Ayak olarak plastik ayak seçtim. Kol olarak şelale kol seçtim. Kumaş olarak Lady kumaş seçtiğim zaman ayak kısmında metal ayak otomatik olarak geliyor. Okyanus kumaş seçersem de plastik ayak gelecek. Gördüğünüz gibi plastik ayak gelmiş oldu. Ayak seçeneklerinde sadece plastik ayağı görebiliyorum. Ürün bazlı koşul oluşturulurken okyanus kumaşta plastik ayak kullanılacağını belirtmiştim. Standart sünger seçtim. Yay olarak da çelik yay seçtim. Varyantı bul komutuna tıkladıktan sonra varyant yoksa oluşuyor. Böylece varyantım da oluşmuş oldu. Gördüğünüz üzere plastik ayak okyanus kumaş seçeneğinde geçerliydi. Diğer varyantlar da bu sipariş için hazırlanmış oldular.